Evet arkadaşlar, 6. sorumuz paragrafta verilen 5 cümleden hangileri anlamca birbirine en yakındır sorusu. Şimdi bunu şöyle değerlendirelim. Her cümlede anlatılanı özetleyerek, biraz kısaltarak söylemeye çalışalım. Birinci cümlede deniliyor ki okurun kitaba olan ilgisi artıyor. Ne zaman artıyor? Ne olursa artıyor. Yazdığı hikayelerde eğer abartı olmazsa, sadelik ve özgünlük bulunursa okur kitaba bağlanıyormuş. İkinci cümle, kitaba bağlanma, okuyucuyu kitaba bağlama neye bağlanmış arkadaşlar? Yaşanmış olayların anlatılmasına, yani gerçekliğe. Üçüncü cümle, ele aldığımız yazar her öyküsünde ne yapmış? Kendinden sonrakilere mesaj vermiş. Bakın üç farklı boyuttan bahsettik şu ana kadar. Dördüncü cümlede aynı kişi, yazarımız şöyle bir beceriye sahipmiş. Duyup düşündüklerini paylaşabiliyormuş. Böyle okurun beklentilerini karşılayabiliyormuş. Yazarın böyle bir kabiliyetinden bahsettik. Beşinci cümlede kitabın daha çok okurla buluşmasını sağlayan unsur neymiş? Abartıdan uzak, sade ve özgün bir üsluba sahip olmakmış. Şimdi bu bana neyi hatırlattı? Olağanüstülüklerden uzak, abartıdan uzak. Sade, yalın, kendine özgü, özgün. Dolayısıyla arkadaşlar verilenleri karşılayan cümle 1 ve 5 numaralı cümleler olmalıdır. Cevap şıkkımız Adana'dır.